Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'de 9. hafta oynanan maçların arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerimi geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Bu hafta itibariyle 9. haftadaki maçlar sona erdi. Son olarak dün akşam Esenler Erokspor'la Keçiörengücü 2-2 berabere kaldı ve haftayı tamamlamış olduk. Haftanın liderliğinde yine Kocaelispor 19 puanla ligdeki liderliğini sürdürdü. Fatih Karagümrük bir basamak düştü gibi ortaya sonuçlar çıktı. Bu videonun içerisinde bu arada hemen belirtmek istiyorum. Erzurumspor, Pendikspor, Gençler Birliği, Amedspor ve bir de Kocaelispor, Ümraniyespor maç analizi olmayacak. Çünkü onlar için ayrı video çekmiştim. Geriye kalan 7 maç üzerinden yapacağım bir analiz videosu olacak. İlk olarak dün akşamla başlayalım. Esenler Erokspor'la Keçiörengücü 2-2 berabere kaldı. Sezonun en önemli maçı, merakla beklenilen maçı, tüm Türkiye'nin kilitlendiği maç dün akşam oynandı ve sahadan her iki takım da birer puanla ayrıldı. Tabii ki mübalağa yapıyorum. Yani ligdeki belki de biz TFF 1. Lig'deki en taraftarı olmayan, en PR değeri düşük maç olarak görülen Esenler Erokspor'la Keçiörengücü maçı dün akşam oynandı. Ya bir de bu mesela merak ediyorum, bu maçı neden pazartesiye verildi? Yani hani biraz izlenme değeri yükselsin diye mi yaptılar, <laughs> neden yaptılar bilmiyorum ama dün akşam maç oynandı ve 2-2 sona erdi. Yani takdir edersiniz ki Erzurum düzeltiyorum, Esenler Erokspor'un da Keçiörengücü'nde Türkiye'de toplasanız taraftarı 3000 kişi var mıdır? Yani tartışmaya açık bir konu tabii ki. Sahadan her iki takım da birer puanla ayrıldı. Maça etkili başlayan taraf Keçiörengücü oldu. İlk dakikalarda Mame Diouf'la öne geçtiler. Sonrasında Esenler Erokspor, Mame Forfaye, yani sezonun en önemli yıldız adaylarından birisi Mame Forfaye ile durumu eşitledi. Sonrasında Ali Derin'in kendi kalesine atmış olduğu golle öne geçti ev sahibi ekip Esenler Erok. Ama son dakikalarda genç oyuncu defanstan gelen Oğuzhan Ayaydın'ın atmış olduğu golle de maç 2-2 sona erdi ve her iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Bu sonuçlarla Keçiörengücü ligdeki puanını 14'e yükseltirken Esenler Erokspor da ligdeki puanını 13'e yükseltmiş oldu. Yani maçın üzerinde çok konuşulacak bir durum yok. Zaten hani dediğim gibi yani her iki takımın da açıkçası bana göre bu sezon hani Keçiörengücü'nün nispeten bir playoff iddiası var ama ben Esenler Erokspor'u hani ligimizde yaklaşık 5-6 yıldır bulunan Tuzla Spor'dan herhangi bir farkı olmayan bir kulüp olarak değerlendiriyorum. Tuzla Spor neyse benim gözümde Esenler Erokspor'da o. Herhangi bir tribün desteği de yok. Herhangi bir yani Beklentisi de yok kulübün. Hani Süper Lig'e çıkıp buradan da Avrupa'ya yürüyecek bir takım oluşturacağız gibi bir beklentisi de olmayan bir kulüp hüviyetinde Esenler Erokspor. Diğer bir maça geçelim. Sakaryaspor'la İstanbulspor arasında oynanan maça. Sakaryaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu İstanbulspor'u 3-1'lik bir skorla mağlup etti. Ve an itibariyle ligdeki puanını da hemen şöyle bir bakıyorum. Sakaryaspor an itibariyle 10 puana yükseltmiş oldu. İstanbulspor ise ligde şu anda 13 puanda kaldı. 13'er puanlı takımlar var bu arada. 13, 12, 14, 12, 13, 14 puanlı çok fazla takım oluştu ligde. Sakaryaspor tabii ki çok kritik bir galibiyet elde etti. Yıldız oyuncularının da katkısıyla, yani yıldız oyuncu demekten ziyade şöyle söyleyeyim, sezon başından beri en fazla katkı aldığı oyuncularıyla sonuca gitti. Özellikle Murat Cem Akpınar ve Emre Demir herhalde ikisi, yani sezon başından beri Sakaryaspor şu anda 10 puan topladıysa bu 10 puanın %90'ı bu ikisini yazar. Çünkü Murat Cem geçen sezon biliyorsunuz devre arasında takıma katılmıştı. Ligin özellikle ikinci yarısında Sakaryaspor'un playoff finalistine giden yolda en önemli katkı veren oyunculardan birisiydi. Özellikle 8 numarada vermiş olduğu katkıyla. Yani 8 değil aslında, orada biraz daha 8-10 karışımı oynuyordu. 8-10 numara karışımında Rotman, Ensana Simon ya da Hasan Kılıç oynadığı zaman onların önünde oynuyordu biraz daha. Orada vermiş olduğu katkıyla geçen sezon önemli bir katkı sağlamıştı. Kaldığı yerden devam ediyor. Özellikle bu sene biraz daha bir tık daha üstüne de çıktı Murat Cem Akpınar'ın performansı. Ve Sakaryaspor'un şu anda değişilmez en kilit oyuncularından birisi noktasında görülüyor. Ki bana göre de zaten şu anda yani nispeten Pedrinho'yu da sayabilirim buna. Pedrinho ve Murat Cem Akpınar lige en iyi başlangıcı yapan 10 numaralarmış gibi görünüyor. Emre Demir de bir 10 numara aslında ama Emre Demir'i biraz daha gizli santrafor gibi oynatıyor Sakaryaspor. O yüzden hani Emre Demir'i söyleyemeyeceğim yani 10 numara pozisyonu için. Ama Emre Demir de diğer bir Sakaryaspor'un gizli yıldızıymış gibi görülüyor. Aslında gizli de değil yani şu an yanılmıyorsam 5 ya da 6 gole yükseldi. Emre de sezonu çok iyi başlangıç yapan oyunculardan birisi oldu. Biliyorsunuz ben sezon başında Emre Demir'i de çok eleştirmiştim. Yani bu transferin çok yanlış bir transfer olduğunu dile getiriyordum ama Emre Demir benim beklentilerimin çok üstünde bir performans ortaya koydu. Yani bu İstanbulspor maçında atmış olduğu golle de yani beklentilerin çok üstünde performans vermeye devam ediyor. Bu arada maçtaki diğer gol kaydeden futbolcu da Fernando'ydu. Fernando da santrafor gibi oynuyor. Ve tabi biliyorsunuz yani Mustafa Pektemek ve Zenke, Zagre dışında bir santrafor olmadığı için Sakaryaspor'un o iki futbolcu da hani Trendyol 1. Lig üzerinde yeterli seviyede olmadıkları için Fernando'yu, Emre Demir'i gizli forvet gibi oynatarak devam ediyor Sakaryaspor. Ben devre arasında net bir santrafor takviyesi yaptığı takdirde ligde kalma mücadelesi anlamında önemli bir yükseliş yapabilir Sakaryaspor ama ilk yarının sonlarına kadar ben Sakaryaspor'un bu noktalarda devam edecek kanaatindeyim. Yani Sakaryaspor'un bence şu anda Mesut Hoca'nın da şunu yapması gerekiyor. 9. hafta sona erdi. Geriye kaldı yaklaşık olarak işte 9 hafta daha kaldı yanılmıyorsam. Bu 9 haftanın netice çerçevesinde ben tahtaya bir puan yazması gerektiği kanaatindeyim. İşte bu puanda ortalama şu anda 9 maç sonunda 10 puan aldıysa 25 gibi bir puan ortalaması yazılması gerekiyor. Yani 25 puana gidecek bir Sakaryaspor oyunu yaratması gerekiyor. Ligin ikinci yarısında biraz daha kendini saklaması gerekiyor Sakaryaspor'un. Esas yükseliş trendine ligin ikinci yarısında geçecekmiş gibi bir kadro yapılanmasına gitmesi gerekiyor Mesut Bakkal'ın. İstanbulspor açısından da Valon Ethemi'nin atmış olduğu jeneriklik gol dışında sahada İstanbulspor adına olumlu söylenebilecek çok da bir durum yoktu. Diğer bir maça geçelim. Boluspor Çorum Futbol Kulübü maçına. Boluspor kendi sahasında ağırladığı Çorum Futbol Kulübü'nü 2-0'lık bir sonuçla mağlup etti. Ve an itibariyle haftayı da Boluspor 15. sırada 12 puanla kapattı. Çorum Futbol Kulübü ise haftayı 10 puanla 17. sırada kapattı. Ya maç aslında Abramovski ve Abramovski ile birlikte diğer golü kaydeden futbolcu da kalecinin hatasıyla Hüsamettin atmıştı. Ben haftalardır söylüyorum. Yani Hüsamettin'in bu takımda süre alması gerektiğinden de bahsediyordum. Hüsamettin bu maçta da süre aldı ve yani sonuçta Babacar'ın olmadığı bir ortamda Hüsamettin'in süre alması gerekiyordu ve aldığı süreyi de iyi değerlendirdi. Bir de gol attı. Tabii ki Çorum Futbol Kulübü'nün genç kalecisi Mahmut'un da maç içerisinde yapmış olduğu hatalar yenilir yutulur cinsten değildi. Son dakikada penaltı kurtardı ama yani o iki hatayı yaptıktan sonra yani o penaltıyı kurtarması da Çorum taraftarı anlamında, Mahmut'u kurtarma anlamında gösterilemez. Çünkü ya özellikle ikinci goldeki bariz hatası kabul edilebilir cinsten değil. Özellikle birincilik nazarında baktığımız zaman. Bolu tarafından bakacak olursak da hani Abramovski tekrar formayı aldı ve Boluspor'da kaldığı yerden devam ediyor. Ya Boluspor'da ben her hafta aynı şeyleri söylüyorum ama hoca yani kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Ben bu takımda yine söylüyorum yani Oğuzkan Güçtekin üzerine kurulan bir takımın ligde herhangi bir hedefe gitme noktasında çok Vakıf olabileceği kanaatinde değilim. Yani Oğuzkan Güçtekin'le oynayabileceğiniz en iyi ihtimal, yani ilk onu zorlamayı oynayabilirsiniz. Çünkü ben Oğuz Kağan'ın da iyi bir 8 numara olmadığı kanaatindeyim. Abramovski zaten bu takımı taşıyor. Defans hattı Onur Ulaş, Nabi Olare gibi oyuncular bu takımı taşıyor. Kaleci Çağlar Şaynak bu takımı taşıyor. Hakan Bilgiç yani kısıtlı yeteneklerine rağmen Boluspor'da özveriyle yıllardır zaten mücadele ediyor. Yani bu arada maçla ilgili de bir enteresan bir şey söyleyeceğim. Maçta çok bariz bir hakem hatası da var. Onu da dile getirmem gerekiyor Çorum Futbol Kulübü adına. Ya bir penaltı kararı verdi. Sonra VAR'dan döndü de. Yani sevgili maçın hakemi kimdi? Hemen teyit etmek için bir bakacağım ama yazıyormuş şurada. Hemen bir bakıyorum. Mustafa Kürşat Filiz. Şimdi çok bariz bir hata yaptı. Ceza alanı içerisinde bir penaltı pozisyonu oluştu. Top Çorumlu oyuncunun önünde kaldı. Son olarak Çorumlu oyuncu yani bariz gol şansı devam ediyordu ama hakem maçı durdurdu. Penaltı noktasına gitti. Sonra VAR'dan da penaltı olmadığına dair bir uyarı gelince gitti. Penaltıyı da iptal etti. Ama top yani avantaj hala Çorumlu futbolcunun önündeydi. Çorum tarafındaydı. Orada pozisyonu durdurmuş olması Mustafa Kürşat Filiz açısından da bariz bir hataydı. Çorum adına da yazık olan bir pozisyondu. Bu arada gelecek haftada Çorum Futbol Kulübü Gençler Birliği ile oynayacak. O maç onlar için artık çok kritik bir noktaya geldi. O maçta da eğer bir puan kaybı yaşarsa, ya ben haftalardır söylüyorum Serkan Hoca ile yolların ayrılması gerek ama sürekli hocanın arkasında duruyorlar. O maç onlar için çok kritik noktada. Boluspor ise gelecek hafta İstanbulspor'la oynayacak. O maçta yine birbirinin rakibi olan iki takım olduğu için önemli bir maç noktasında. Diğer bir maça geçelim. Iğdır Futbol Kulübü Manisa Futbol Kulübü'nü 1-0 mağlup etti. Maç üzerine çok <laughs> konuşacak bir şey yok. Regattin geldi, Iğdır geri geldi demekte fayda var. Çünkü Yalçın Koşukavak takımı tamamıyla Regattin'in üzerine kurmuş durumda. Regattin varsa bu Iğdır'da işler çark dönüyor. Ama Regattin yoksa Regattin'in ayarında olan oyuncular olmasına rağmen hoca yani Regattin olmadığı zaman aslında Regattin'in ayarında derken şunu kastediyorum. Ya başka bir oyun da oynayabilirdi bu takım ama hoca sürekli o tek bir oyun planı varmış gibi, oyun Regattin'in üzerine kurulmuş gibi, Regattin yokken de Regattin'in oynadığı oyunu farklı oyunculardan istedi. Tabii o da ortaya çıkmayınca biraz o noktada işler tıkanmıştı. Liço'dan istemişti mesela. Sonrasında yine Burak Çoban'dan onlar beklendi ama yani bu oyuncular hepsi birbirinden farklı oyunculardı. Regattin geri geldi ve tekrar Iğdır maç kazanmaya başladı. Iğdır da bu galibiyetle puanını 14'e yükseltti. Manisa Futbol Kulübü de yine 14 puanda haftayı kapatmış oldu. Tabii ki her iki takımın da beklentileri açısından bakacak olursak Manisa'nın bugün 14 puanla ligde 6. sırada olması onlar için çok büyük bir başarıdır. Çağdaş Çavuş açısından çok büyük bir başarıdır. Bu arada yani maçı kaybetmiş olmasına rağmen maçta çok ciddi pozisyonları da var.
Iğdır Manisa Futbol Kulübü'nün. O yüzden yani ben şu anda ligin ilk 9 haftası itibariyle en beğendiğim teknik direktör performansı da Çağdaş Çavuş'tur. Onun da hemen altını çizmem gerekiyor. Geçen sezon nasıl Sinan Kaloğlu ile Tuncay Şanlı'nın altını çizdiysem bu sezonda Çağdaş Çavuş 9 hafta itibariyle ligin en iyi teknik direktör performansıdır. Bunu da dile getirmem gerekiyor. Iğdır'da tabii ki ilk 9 hafta itibariyle beklentilerden çok uzak kalmış olmasına rağmen biliyorsunuz benim Kocaeli Spor, Ankaragücü ve Iğdır şampiyonluk favorilerim. Yavaş yavaş Iğdır ve Ankaragücü de yukarı doğru çıkmaya başladı. Diğer bir maça geçelim. Adana Spor Şanlıurfa Spor maçı haftanın en önemli maçlarından birisiydi tabii ki. Birbirinin direkt hedefi, ligde kalma mücadelesindeki direkt hedefi olan, direkt rakibi olan iki takımın mücadelesinden galip gelen Şanlıurfa Spor, yani Kayode ve Şanlıurfa Spor demekte fayda var. Çünkü Kayode 4 gol attı. Bir tanesi kendi kalesine sayıldı. Donkor'un tarafından kendi kalesine sayıldı. 3 gol olarak yazıldı ama 4 golde de Kayode vardı. Kayode tek başına Adanaspor'u yendi demek faydalı olacak. Diğer Adanaspor'un golü de Sis'ten geldi son dakikalarda. Yani Şanlıurfa Spor için şunu söylemek istiyorum. Şu anda an itibariyle puanla hemen bakayım. 11. sıradaydı ama puan olarak da hemen söylemek istiyorum. 13 puanda. Tabii ki herkesin Şanlıurfa Spor düşme adaylarından birisiyken 13 puanla 11. sırada yer alması da onlar için bir Erkan Sözeri başarısı olduğu kadar takımdaki iki oyuncunun da altını çizmemiz gerekiyor. Ali Malle ve Kayode. Tabii ben hani transferin son günlerinde gelmişti Kayode. Kayode gelmesinden önceye kadar yani bu takımın nasıl gol atacak noktasındaydım. Ama Kayode geldi. Ali Malle ile beraber takımı taşıyorlar. Takımın hala çok hani diğer bölgeleri problemli. Zaten hani onları her hafta değiniyoruz ama yani biraz işte Hasan Hüseyin Acar orta sahada katkı veriyor. Biraz Muhammed Gönül Açar yeteneksizliğine rağmen mücadele gücüyle o yetenek kısmını kapatarak bir şeyler katıyor takıma. Yani bu şekilde takım bir şekilde ilerliyor. Kaleci tabii ki Abdülkadir Sünger de kaleye geçtikten sonra onun da performansını altını çizmemiz gerekiyor. Adanaspor tarafında ise Jankat Yılmaz <laughs> yani bir maç iyi oynuyor, 5 maç kötü oynuyor. Orası da onlar için dezavantajlı taraf. Bu arada yani sadece Jankat demeyeceğim. Yani Fatih Kuruşuk da hani yıllarca Süper Lig'de, Trendyol 1. Lig'de birçok takımın forma giymiş bir stoper olarak yani bu kadar kötü performans o yani kabul edilebilir değil. Fatih ile Donkor ikisini de belirtmem gerekiyor. Çok uyumsuz ikili olmuşlar ve hani her golde Şanlıurfaspor'un attığı her golde bariz ikisinin hatası da vardı Jankat'la beraber. Onu da dile getirmem gerekiyor. Şanlıurfaspor için şunu da söylemek istiyorum. Yani ligin devre arasında bence hani şu iki oyuncu Ali Malle ve Kayode'ye üçüncü bir oyuncu eklenirse 4-3-3 düzenindeki o ilerideki üçlü birbirini tamamlayan üçlü olursa yani Şanlıurfaspor net bir şekilde ligde kalmak için hatta belki üst sıralara yükselmek için önemli bir hamle gerçekleştirmiş olur. Orası için de bir isim vereceğim. Yani belki hani buradan yetkilileri duyarsa Tam o bölge için en ideal oyuncu, Ali Malle ile Kayode'yi tamamlayacak oyuncu bana göre Bodrumspor'da Hacı Osman. Yani daha önce hani bu ligde, Trendyol 1. Lig'de de Malatyaspor'la ligde kalma mücadelesi verirken de çok etkili performanslar ortaya koymuştu. Hacı Osman, Kayode ve Ali Malle mesela orada mükemmel bir üçlü oluşturabilir. Arkalarında Cuma Menize ve Hasan Hüseyin Acar'la birlikte Muhammed Gönül Açar orta sahasıyla orada bir denge oluşabilir ama mutlaka bir tane de sağlam baba stoper alması gerekiyor Şanlıurfaspor'un. Diğer bir maça geçelim. Bandırmaspor Fatih Karagümrük maçına. Çok sıkıcı bir maçtı açıkçası söylemek gerekirse. Bandırmaspor 1-0 kazandı. Bu arada Bandırmaspor'la ilgili de şunu söyleyeceğim. Hani ben zaten sezon başından beri belki de ilk bu konuyu gündeme getiren kişilerden birisi benim. Yani Bandırmaspor'un stadının çok kötü olduğunu ve mutlaka buraya bir stat yapılması gerektiğini ve şu anda Onur Göçmez, Serdar Başkan, Serdar Kuter Başkan'la birlikte de hani bir <clears throat> kamuoyu yoklaması yapılıyor. Kamuoyunda bir gündem yaratılmaya çalışılıyor stat konusunda. Bence bu noktada çok doğru hamleler gerçekleştiriyorlar. Bandırma'ya bir tane stat lazım. Hani bir şarkı vardı. Bana bir koca lazım, o da bu gece lazım der gibi. Yani Bandırmaspor'a acilen bir stat lazım. Çünkü yani gerçekten şu anki Bandırmaspor'un stadı yani bu lig için hiç uygun bir stat değil. Bandırmaspor'a acilen bir stat lazım. Yani butik bir stat da olsa hani çünkü zaten Bandırmaspor'un çok ciddi bir taraftar potansiyeli de yok. Yani taraftar demeyeyim. Yani stada gelen taraftar potansiyeli yok. Yani Bandırmaspor hala 1000, 1500, 2000 kişiye maç oynuyor. Hani ciddi bir 10.000 kişinin hani o ilk Mustafa Gürsel yönetiminde 3 sezon önce playoff finaline giden süreçteki gibi tribünler gelmiyor stada ama yine de butik de olsa bir stat yapılması gerektiğini düşünüyorum Bandırmaspor'a. Maça gelecek olursak da çok sıkıcı bir maçtı. Mehmet Özcan'ın orta şut karışım frikikten atmış olduğu golle maçı Bandırmaspor 1-0 kazandı ve an itibariyle de yanılmıyorsam 4. sıraya yükseldiler. Hemen bir teyit etmek için bakıyorum. Evet, 3. sıraya yükseldiler. 15 puanla 3. sıradalar. Fatih Karagümrük'ü geride bıraktılar. 2. sırada da Erzurum var tabii ki. Bandırmaspor gelecek haftada hemen onu da söyleyeyim. Zorlu bir maça çıkacaktı yanılmıyorsam. Bandırmaspor gelecek hafta Sakarya ile oynayacak. Evet, yani kendisi aslında Sakarya ile oynayacak. Sakarya'da tabii ki iki kazanarak gelen takım mücadelesi olacak. Mesut Bakkal da eski takımına karşı oynayacak. Bu maç kritik bir maç olacak Bandırma açısından. Eğer onu da kazanırlarsa yani tribün anlamında da biraz hedeflere yükselme anlamında önemli bir başarı imza atmış olabilirler. Son olarak konuşacağımız maç da Yeni Malatyaspor Ankaragücü maçı.
<laughs> Yani enteresan bir maç tabii ki. Maçın oynanıp oynanmayacağı da tabii ki biraz tartışmaya çıktı. Maç oynandı ve Ankaragücü de tribünlerinin en sevmediği 3 futbolcusunun, yani 2 futbolcusunun katkısıyla maçı kazandı. 3-0 maçı kazandı. Golleri kaydeden futbolcular da Efkan Bekiroğlu, Riyad Bayiç ve Tolga Ciğerci oldu. Yani Tolga ve Efkan biliyorsunuz tribünler tarafından en istenilmeyen oyuncular ama maçı getiren futbolcular da onlar oldu. Biliyorsunuz benim için Ankaragücü hala şampiyonluğun en büyük favorilerinden birisi. Ve hani bu maç üzerinde zaten çok konuşulacak bir nokta yok. Ama ben yine söylüyorum Yeni Malatyaspor açısından Yeni Malatyaspor umarım ligden çekilmez. Çünkü çok değerli genç oyuncuları var. Bu genç oyuncuların Türk futboluna kazandırılması lazım. Mehmet Güneş gibi oyuncular var. Ya ben çok o futbolcuların da gelecek yıllarda Süper Lig'de ya da Trendyol 1. Lig'de süre alıp kendini geliştirecek kanaatindeyim. Tıpkı Doğukan Emeksiz gibi, tıpkı işte Cengiz Akgün gibi onların da Türk futboluna kazandırılması gerektiği kanaatindeyim. Maçla ilgili de söylenecek zaten çok bir şey yok. Ankaragücü'nün temel hedefi gelecek hafta oynanacak Kocaelispor maçına kilitlenmiş durumdalar. Ben sezonun en önemli maçlarından birisi olarak görüyorum Ankaragücü Kocaelispor maçını. O maç için de zaten maçtan sonra özel video çekeceğim. O maçın sonucuna göre de Ankaragücü'nün ligdeki biraz kaderi belli olmuş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.